Evet arkadaşlar, yeni videomuzda karşınızdayız. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biraz ara vermek zorunda kalmıştık.
Evet.
Bazı özel nedenlerden dolayı biraz gecikme oldu. Şu anda olduğumuz aşama hakkında size bilgiler aktaracağız. Neler yaptık, ne kadar zamanımızı harcadık. Videomuza başlayalım. İstersen sen başla, sen daha...
Evet. Aslında şöyle bir özet geçeyim. Biz en son çektiğimizde camları çıkarıyorduk.
Aha. Hı hı.
Daha kapatmalar falan yoktu.
Hı hı.
Şeyden sonra, son videodan sonra biz şeyleri söktük. Tüm camları söktük, kapattık. Hatta bir tanesini ikinci bir defa yapmak zorunda kaldık.
Hı hı.
Sacın bir tanesini.
O hangi taraftı?
Şu taraf, o kaynak çekmişti onu.
O tarafta. Ha, onu... Hı hı.
Bayağı yamultmuştu.
O şey diye değil mi? Bir eğim vardı orada.
Bir de büyük de bir cam, 1,5 metre ve neredeyse 1,5'a 1 metre falan hassas bir cam iki taraf.
Hı hı.
Onları yaptık. Sonra şu karavan camlarımızı yaptık ardından onun. Karavan camını da yaptıktan sonra yalıtımımızı yaptık.
Hı hı.
Bu 18 milimlik elastomerik kauçuk, bir tarafı folyo, arka tarafı kendinden yapışkanlı.
Evet. Hı hı.
Onları kesip yaptık. Onları yaptıktan sonra zemin, zaten arada küçük videolar var, onlardan görürler.
Hı hı. Onları ara ara atacağız aralarına. Biz şimdi bir muhabbet ediyoruz.
Zemini de böyle 50 santimlik kareler halinde böyle döşedik ve şu tüp hortumunu şofbenden ocağa gelecek şekilde onu döşedik yere.
Hı hı. Hı hı.
Üstüne de o sivimizi kestik, yapıştırdık. Tabii şu şeyler var burada, bu koltuk bağlantıları ve şamandıra bu depoya ulaşma kapağı. Bunları da yükselttik şeyle beraber.
Hı hı. Ha, onlar da ekstra söküldü, yükseltildi mi?
Zeminle beraber. Tabii onları da çıta döndük, yükselttik.
Ha.
Altına yalıtımımızı yaptık.
Hı hı.
Alt yalıtım bittikten sonra altla beraber gaz hortumunu sadece yapmıştık. O bittikten sonra su hortumlarımızı, şu poliüretan su hortumları sağlam biraz, bunlar şeyde kullanılıyor.
Bu yalıtımların aynısından zeminin altında da var. Sonrası üzerine şey geldi.
Tabii tabii. Bunun altında da o yalıtımdan var.
Hı hı.
Zemin çıtalarımızı döşedik. Araya da yalıtım malzememizi koyduk böyle.
Bagaj kısmına kadar olan kısım bitti. Şurada iki parça boş kaldı. Onda yalıtımın topu bitti. Birazdan açıp onu da yapacağız. Üstüne OSB geçeceğiz ön taraflara. Durum böyle.
Hı hı.
Ondan sonra şeylerimizi çektik. Bütün 220 volt, 12 volt, yani prizler, mirizler, ocak, şofben, buzdolabı falan hepsinin hatlarını çektik.
Evet.
Yukarıdan led lambaların şeylerin hatlarını çektik.
Hı hı.
Ondan sonra şimdi bir seviye farkı oluştu burada. Normalde hani bu dümdüz gelirken şurası kapalı ya, burada bir fark oluştu.
Hı hı. Evet.
Bu farkı da biz böyle bir çıkıntı yaparak hani burayı kapatacağız. Buradaki şey sıfırdan yine devam edecek. Hafif bir çıkıntısı olacak.
Evet. Hı hı.
Burayı kapatacağız. Şimdi şey olarak bir de ranzaların profilleri kaldı. Hani dedik altı falan bitirelim.
Evet. Hı hı.
Engel olmasın çünkü burada olunca çalışamıyorsun rahat.
Bir de öncesinde şurada bir basamak vardı.
Tam orada bağaj vardı.
Önceden bağajın basamağı vardı.
Bağajın üstünde koltuk vardı. Onu kestik.
O da spiralle kesilmiş. O esnada ben yoktum burada.
Aynen o.
Onu da sen herhalde kayda almıştın orayı, değil mi?
Onlar da var, onun parça parça hepsi var.
Aha. Onları biz parça parça araya atarız. Burada şimdi bu kısımda yaparken dikkat edilmesi gereken bu model araçta neyi tavsiye edersin mesela?
Şöyle bir şey, ilk önerim, eğer imkan varsa bu aracın 2009'undan almaları.
Evet.
Çünkü 2009'da pencere çerçeveleri komple çerçeve. Yani tüm profil arası komple.
Evet.
Bizimkinde sadece kayar camların çerçevesi vardı. Gerisi silikon yapıştırmaydı.
Hı hı.
Onların şöyle bir avantajı var 2009'ların. Siz camı çıkardığınız zaman çerçeveden camın yerine işte alüminyum kompozit bir şey yerine koyup normal şasi gibi kullanabiliyorsunuz.
Hı hı.
Üstüne pencere açabiliyorsunuz falan.
Evet.
O avantaj çok fazla. Ve yine bu cam kapatma işine girecek olan olursa iyi bir karoserciyle çalışırsa daha iyi olur. Tabii biz yaptık.
2008 modeller için tabii, değil mi?
Biz yaptık bizim aynen 2007-2008'lerde o imkan olmadığı için 2009'daki gibi.
Hı hı. Hı hı.
Tabii onların da görüntüsü farklı oluyor, bunun farklı oluyor. Şimdi onun dışında çerçeveler görünüyor. Minibüsten çevirme olduğu zaten anlaşılıyor.
Evet.
Ama bunda öyle bir durum yok. Bunda komple sıfır kasa çıkıyor ve sadece karavan camları görünüyor dışarıdan.
Sıfır kasa olarak görünüyor. Hı hı.
Onun dışında yani imkan varsa karoserciye yaptırmaları lazım. Daha iyi olur daha doğrusu. Şöyle biz bulamadık, burada yoktu, olmadığı için de kendimiz yaptık. Kaynak makinesinden bütün her şeyine, alet edevatını alıp yaptık.
Hı hı.
Güzel de iş çıktı aslında. Sevdik yani son halini.
Bizim zaten Şimdi biz kayıttayken az önce şarjı bitti diğer kameranın. Başka bir kameraya geçtik.
Geçtik.
O arada kendimize bir çay aldık. <laughs> Şimdi kaldığımız yer en son kesinti olan yer şeydi. Karoser işini anlatıyordun sen. Oradan devam edelim ve bu yatak başı ile ilgili sen bir fikir değişikliği olmuştu.
Ha. Ya pencerelerle ilgili fikir değişikliği oldu. İşte karavancı arkadaşlar fazla pencere olmasın, aracın yalıtımını çok etkiliyor diye uyardılar bir iki arkadaş.
Hı hı. Hı hı. Hatta sen şeyi de aldın.
Biz pencereleri de almıştık.
Pencereleri de aldın. Aldık ama takmayacağız şu anda.
Pencereler de vardı ama muhtemelen takmayacağız. Çünkü hem buhar yapıyormuş, su ıslaklık falan yapıyormuş.
Evet. Evet.
Hem de soğutuyormuş arabayı. Zaten arkada büyük cam olduğu için bizim aydınlanma şeyimiz oradan olacak.
Hı hı. Hı hı. Zaten bu da aktif kalacak değil mi?
Yetiyor da. Ha, bu üst şey de var.
Hı hı.
Onlar da var zaten.
Bu da var. Burası da var.
Onu değiştirmiştik.
Ön cam zaten büyük.
O normalde metaldi. Onu da cam tavan yaptık.
Hı hı. Ha bu değişmiş bu arada.
Yukarı çıkar.
Ben de bunu fark ettim de.
<laughs> Sen onu fark etmedin ha.
He, ben şimdi fark ettim bunu. Bu değişmiş.
O değişti. O daha önce metaldi.
Hı hı.
Onu normal, aynen normal cam eki yaptık.
Komple kapalıydı yani o. Metalde. Şimdi cam oldu.
İşte pencerelerden vazgeçtik. Şu banyonun penceresi var, daha onun yerini tamam, banyo ölçüsünü daha tam tekneye oturtup almadığımız için
Orası için hem pencere için yer kesilecek hem de şofben için.
hem yer kesilecek hem de şofben için bir boru çıkışı olacak.
Evet.
Onları da ayarlamadık. Ayarlayacağız onları. İşte şu elektrik işini
Orada da bir tasarrufun var senin. Hem yukarıdan aşağıya hem de yanlardan 2 milim sen kaybetmemek için farklı bir yöntem buldun.
orada işte aynen alan kaybetmemek için bütün tesisatı ya alttan geçirdim ya flexiyle şeyin arasından geçirdim.
Hı hı. Arasında.
Profilin arasından geçirdim. Yani şeyde duvarımızda alan kaybetmemize gerekçe olacak bir şey kalmadı.
Hı hı.
Döşedik zaten yanlardan, alttan gaz hortumu, işte elektrik hortumu alttan geçti şuradan.
Evet.
Diğeri de yandan geçti, şuradan geçti. O yüzden duvarlar bize kaldı.
Hı hı.
Yani şimdi olmasaydı eğer 2 santim şuradan 2 santim oradan bir daha leymut kesip,
Yani 2 santim buradan. Şimdi 2 santim diyoruz hani fazla göze gelmiyor ama bir buradan bir buradan bir yukarıdan.
ama yani küçük bir alan için, karavan gibi bir şey için 4 santim gerçekten önemli.
Aha, küçük bir alan için. Yani karavan ne kadar ferah olsa, ne kadar alan geniş olsa o kadar iyi.
İşte aynen yukarıdan da çok uğraşmamak için kendinden düğmeli zaten 12 volt ledler almıştım.
Hı hı.
Yani banyo için bir tane, giriş kapısının üstü için bir tane, iki tane de mutfak ve oturma alanı üstü için. Onları da paralel bağlayacağım.
Bir de
Tek hat çektim oraya.
bütün şeyleri de burada toplamışsın. Büyük ihtimal akü vesaire her şey burada olacak.
Aynen akü falan, invertör, akü şarj cihazı falan, onların hepsi oturağın içinde olacak.
Hı hı. Burada olacak.
Kabloları da buradan bir hat vereceğiz. Yukarıda sigorta kutumuz, gösterge, yani düğmeler falan orada olacak.
Şurada olacak. Evet.
Ya bir de şöyle bir şey var. Biz su tesisatı için poliüretan boru aldık. Yani bu hidrolik sistemlerde kullanılan borular genelde sanayi sistemlerinde, gaz sistemlerinde kullanılıyor. Bunlar sağlıklı ve uzun ömürlü.
Hı hı.
Pahalı da bayağı, 20 metresini 550 milyon <laughs> aldım. Daha çok pahalı.
Oo, iyi.
Marin kablo kullandık elektrik tesisatında. İki çeşit kablo kullandık.
Hı hı.
Biri 12 voltlar için 1.5'a 2.5 Sevtel kablo aldım.
Hı hı.
O da bayağı kaliteli bir şey.
Evet.
Genelde araç şeylerinde kullanılıyor. Dışına da yanmaz spiral boru, yani yanmaz dediğim alev yürütmeye
Hı hı.
boru aldık. Hani 220 volt için de 2.5'a 2 ölçülerinde kablo aldık.
Hı hı.
Yani fazlasıyla yeter diyorlar zaten. Normalde uzatma kabloları bile geçen almak istedim karavan için. Aldım da bir tane.
Hı hı.
Uzatma kablosunu 1.5 kullanıyorlar ama 12 voltta da diyorlar 1.5 kullanın, işte 220'de 2.5 kullanın falan diye. Biz o 1.5'ta kaynak makinesi kullanıyoruz burada uzatmada yani.
Hmm.
Düşün.
O kadar güçlü yani.
Ben onu 12 voltta kullandım.
Hı hı.
2.5'u da normal 220 volt sistemi için kullandım.
O da işte şofben 220, buzdolabı 220 ve ocak çakmağı 220. 3 tane 220'lik eşya şeyimiz var, cihazımız var.
Hı hı.
Bir de prizler 220.
Evet.
Bunlar 220'den kullanacağız. Işıklar, ledler falan, işte hidrofor, şamandıra, Webasto falan. Onlar da şey 12 volt sistemler. Onlar için de 12 volt çektik.
Hı hı.
Durumlar şimdilik böyle işte. Kaynak işlerimiz kaldı. Ranzanın kaynak işleri. Onu da dedik hani engel olmasın tesisata, altyapıyı komple bitirelim. Onun üstüne oturturuz.
Hı hı.
Ve işte artık kaplamalara, şeylere geçeceğiz.
Hı hı.
Yavaş yavaş. Yani işin zoru bitti aslında yani.
Aslında zoru bitti.
Böyle damarlarını falan çektik artık şeyler, onlar biraz uğraştırdı.
Bir de artık Aha. Bir de artık göze gelmeye başladı.
Aynen yani.
Az önce de biz aramızda böyle bir esprileşirken zaten sen de bahsetmiştin. Diğer bütün karavancılar bu şekilde bu duyguyu yaşamış. Bir yerden sonra bir bıkkınlık geliyor.
Ha. <laughs> Bir bıkkınlık geliyor.
Hı
Benim de bıkkınlık camdan sonra geldi yani. Niye bitmiyor artık çünkü gerçekten insan usanıyor yani, ya bıraksam mı yeter artık falan.
hı. Hatta geçen sen dedin alıp buna uçurumdan aşağı atacağım, benzin dökeceğim, yakacağım dedin.
Geçen ya benzini dökeceğim yakacağım dedi. <laughs>
Ama şimdi artık şekillenmeye başlayınca bu
Şimdi heyecanlandırmaya başladı. Yani pencereleri taktık, yalıtım bitti, cam tavanı taktık, altı bitti falan, tesisat bitti.
ısı yalıtımı ve tesisat bitti. Hı hı.
Artık biliyorsun ki olacak yani.
Hı hı.
Kaplama mobilya kaldı. Yani tabii bağlantılar falan.
Şimdi üzerine gelecek şeyi biliyorsun. Artık şuraya bir profil yapılacak yatak için.
Yani hayal edebiliyorsun yavaş yavaş artık.
Hı hı. Bir yatak için profil atılacak şuraya, ranza için.
Aynen.
Ondan sonrasında o kemiği de yapıldıktan sonra camlar açılacak.
Cam camlar açılacak. Şey girişi, su dolum ağzı ve şey var.
Hı hı.
Şurada elektrik dışarıdan almak için elektrik girişi.
Evet. Onlar biraz daha basit şeyler artık yani camlar kadar zaten uğraştırmıyor.
Onlar artık delinip bağlanacak. Onlar kolay işler.
Hı hı.
Onlar için de bütün malzemeyi, punchları, mançları falan aldık. İyi yani bugün şey yapabilirsek, bağaj ayaklarını, onun civatalarını atabilirsek ve sonrasında da şu artık yarım şu hatların geçtiği iki tarafta da var.
Bağcı ayakları var. Hı hı.
Bunların da yalıtımını içine atıp üstünü kontrayla kapatıp artık yavaş yavaş her tarafı, yani şu an hazır olan her tarafı kapatmak istiyoruz.
Hı hı. O şarjı biten videoda belirtmiş miydik onu tam bilmiyorum, hatırlayamadım da o şeyde önerdiğim bir şey vardı bu ayaklarda, bağcıda hani onu orada anlattım mı bilmiyorum, bir daha sen bir söyle bakalım, yoksa ben onu keserim yine orada.
Ha evet. Biz şimdi daha önce Aynen. Şimdi daha önce şöyle bir şey, yani biz bu şeylerde görmüştük. Millet işte profil profile kaynatıp T gibi iki yerden delip buradan vidalıyordular falan.
Hı hı.
Birkaç yöntem vardı onun gibi. Biz şöyle bir şey düşündük. Şimdi şu profille plexi arasında bir boşluk var.
Evet.
Biz şimdi burayı direkt delip yukarıya kadar, yani 9'luk civata girecek şekilde.
Hı hı. Evet.
Birinci profille plexi arasına somun atacağız. Yani o vidayı profile sabitlemiş olacağız.
Baskı yapmasın diye, boşluk kalmasın diye. Evet.
Üstüne işte pul, üstüne de pul ve bir civata daha plexi arada.
Hı hı. Evet.
Yani üstten de bir civata.
Hı hı.
Tabii Dyson'layıp hani su sızıntısını engellemesi için.
Su sızıntısı yapmasın. Hı hı.
Ayağı da direkt civataya somunun üstüne bindireceğiz. Yani plexiye, bizim plastik malzememize hiçbir şekilde yük binmemiş olacak ve sabit sağlam bir civataya oturmuş olacak.
Hı hı. Yük binmemiş olacak. Çok daha sağlıklı olacak. Bağış bu tarafta olacak.
Aynen. Hem çok fazla delik açmamıza gerek yok. Çünkü yapanlar ikili deliyor. Her bir ayak için ikili deliyor.
Ha, evet.
Biz sağlam bir civatayla tek bir delikle onu çözmeyi düşünüyoruz.
Hı hı.
And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out. But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Your lies, I'll do what I want.
Evet, şimdi en son olarak artık bağcın püf noktalarını da söyledik size. Yapmamız gereken şeyi söyledik. Yalıtımımız bitti. İç tesisatımız, alttan geçirdiğimiz bütün kabloların, bütün ayrıntıları, her şey bitti.
Ana hatlar bitti.
Ana hatların her şeyi bitti. Bundan sonraki süreçte artık yatak başlarına olan demir profiller yapıldıktan sonra ufak tefek detay ne kaldı?
Delikler var, su girişi, işte elektrik girişi, birkaç bir şey var.
Su girişi delikler. Aha.
Onlar da zaten görürler videolarda.
Aha.
Onları çekeriz yaparken.
Onlar da artık büyük ihtimal diğer videomuza onlar sarkacak.
Aynen, onlar kalır.
Aha. Bu videomuzda anlatmak istediğimiz bütün gerekli detay, bilgiler, her şey bunlar. Umarım faydalı bir içerik olmuştur. Sizler de yorumlarda bizim dikkat etmemiz gereken tecrübesi olan arkadaşlara da belirtirseniz hem işimizi kolaylaştırır, hızlandırır, hem de görsel olarak diğer arkadaşlarımıza, yapacak olan arkadaşlarımıza biz de anlatmış oluruz. Daha faydalı tecrübe olur, daha faydalı bir içerik olur.
Tecrübe olur. Aynen.
Artık büyük ihtimal diğer videomuzda ahşap giderimizi yapacağız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kanalımıza mutlaka abone olmayı unutmayın.
Beğenin, <laughs> önerin, paylaşın.
Beğenin, yorum yapın, önerin. <laughs> Çok teşekkür ediyoruz şimdiden izlediğiniz için.
<laughs> Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.